Evet. Selamlar Lanetli apartmandan kaçmaya çalışıyoruz. Evet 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 evet. Evet evet. Evet evet lanetli apartman. Kurset lanet. Apartman apartment. Harika bir İngilizce çevirmen. Daha önceden İngilizce Boş yapmayalım. Evet haklısın. Videoya geçmeden. Videoya geçtim zaten. Amını kodum malı. Oyna, Oyuna geçmeden önce sizlere bir şey söylemem lazım. Of. Bayer <laughs> domuzu gibi azdım amına koyayım. Ne oldu? Arans kargo gelmişti arkadaşlar. Kargo siparişi vermiştim. Ha <laughs> kargom geldi. Oyunu <laughs> başlat. Kolay canavar yok. Normal. Lanetli apart etkileşim. Oyunda Türkçe var bu arada. Harika bir şey bu. Onarım lanetli bir dairede mahsur kaldınız ve anar Oyunun sesi çok fazla konuşmamı engelliyor. Oyunun sesi çok fazla konuşmamaya geliyor. Ne dedi bir daha ben anlamadım. Eyvah. Anomol, anormallikler eksik veya normal anormal. Oğlum ben konuşamıyorum. Ne oldu bana? Alo? Türkçe kardeşim okuman lazım bunu. Türkçe okuyorsun. Anormallikler eksik veya anormal nesneler olabilir. Yaşayan sakinler, sesler. Önemli olan ortam değişiklikleri. Kırmızı da sağlık kitleri veya koleksiyon parçaları anormallik değildir. Yani diyor ki Mokoko. Evet evet travesti Mokoko'yu yemeyi Geri dön şef ordunun sana ihtiyacı var. Şimdi benim anladığım bir sik anlamadım arkadaşlar gerçekten. Oğlum biz az önce bu kapıdan çıkmadık mı amına koyayım? Allah Allah 8 Ben harbi bir sik anlamadım bu arada. Çok değişik bir ortamdayız. Gerçekten çöp, fırın ne alaka burada amına? Neyse siktir et. Her şey çok güzel. Olsun. Amerikan genksaların yaşadığı malikane demeyiz. Evet oradayız. Çünkü şimdi Amerikaları götünden sikeyim. Türk. He. Anamolu bulursak aş yukarı gideceğiz. Bulamazsak aşağı. Bak doğru. Tamam. Momo? <laughs> Momo geliyor. Gel. Gel anla dikenimden. Momo. <laughs> Ay! Yukarı mıydı aşağı mıydı amına? He yukarı. Ya oğlum ben iyice harbiden iyice nonüş olmaya başladım. Ay may nedir amına koyayım ya? Six four. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim de. Ne oluyor amına koyayım? Asansör neredeydi? Koş! O kim? Niye beni kovalamıyor bu? Azıcık dinlen. Görüşürüz numara 6. Evet evet görüşürüz. Birazcık sesim fazla gelmiş olabilir arkadaşlar. Sesi kıstım kusura bakmayın. Müzaffer ekreferiz müzaffer kat. Ananı götüne sikeyim senin. Abi canavar vardı. Anomali nasıl yok amına koyayım ya? Biri yürüyor. Abi bas gidek amına koyayım. <laughs> Yo shut the fuck up. Oğlum ses belki ke CCTV kamera. Penguenleri çekelim birazcık daha. Penguenleri verelim ekrana. Direkt anomali var. Ben gidiyorum amına koyayım. Anomali var kardeşim. Canavarlarla herhangi bir münaşikada kadar bulunmak istemiyorum. Missing plant. Anomalilik kaldırıldı. Evet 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 evet. Evet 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 evet. evet. Numara 6. Ay! Ay! Avrupa evladı bu nasıl anomali değil ya? Kırmızı ışık, yeşil ışık. Stop! Durun! Bu oyunu daha önce oynadım. Götümden siktiler bu oyunu daha önce oynadım Beni bağırta çağırta siktiler daha önce Evet evet He, Canavar var O zaman yok Herhangi bir anomali yok galiba burada Galiba yok Aa, Bir tane ampul var o zaman büyük sıkıntı Direkt anomali var Anormallik var burada Gerçekten de varmış anomalilik. Anormallik. Sıkıntı varmış yani. Ben demiyorum oyun diyor. Oyun diyor yani ben demiyorum hani ben desem tamam diyeceğim de ben beni öldürmeyin. Bak bir tane daha ampul var mesela. Yine bütün büyük sıkıntı anomali var. Adam gibi eminim. Hadi hocam bu oyunu bitireceğiz. Evet evet bu oyunu gerçekten bitireceğiz sayın seyirverler, dar Her şey <laughs> mükemmel. Number 5. Floor 5. 5. kat ne demekti ya? 31 45 floor. Anamalı var hocam. Kaç? kaç Lan yanlış yaptım. Merhaba. sen ölüsün. Ölürken bile son sözümüz ya vatan ya istiklal ya ölüm. Bizi öldürmeyen şey güçlendirir. İlerleyin kardeşlerim. Hepimizi asamazlar. Benim de şu anda elimde sadece bir yüzüğüm bile yok. Yüzük, yüz bak. Benim elimde yüzük yok. Yüzük yok. Atılayım mı şeye, siyasete? Ne diyorsunuz? Elimde yüzük, parmağımda yüzük bile yokken başladı. Çıkarız yukarı belki. Yine kargom geldi de, pardon. He, aynen. Kargo geldi değil mi? Çok komik kanka. Hayır, komik değildi. Komikti lan amına koyayım. Evet, çok komikti.